Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. CYS akıllı beyinlerde şu kabloların nereye bağlandığını anlatacağım size. Bu videoyu bilmeyenler için çekiyorum. Baştan söyleyeyim. Ondan sonra kötü yorum falan yapmayın. Evet arkadaşlar, başlıyorum videoya. Şimdi bu artı eksi kablomuz beyne gelen, mesela şarjımız 5 akü ise 60 volttur. Artı eksi kablosunu şaseden direkt buraya veriyoruz. Eksi eksi artı artıya diye bağlıyoruz. Ondan sonra arka motordan gelen 3 tane kalın kablo olur. Zaten renk bellidir. Şöyle göstereyim. Yeşil rengi var. Mavi, bir de sarı renk. Bu üç renk olur zaten. Ondan sonra arka motordan gelen ayrıyeten şöyle göstereyim. 5 girişli. Bir tanesi boşta zaten ortada. 5 girişli bir tane kablo olur. Arka motordan gelir. Bunu da oraya bağlıyoruz. Zaten genelde hepsi uyuşuyor yani. Ona göre tasarlanmış beyin. Mesela bazı şarjlarda kampanası sağda oluyor ya da solda oluyor. Ona göre ileri geriyi ayarlıyoruz. Bu anarya değildir bak. Kesinlikle anarya değildir. Bu ileri geri içindir. Anarya için kullanılırsa yani kaza yapma ihtimaliniz yüksek, yani sıkıntı olur yani. Bu ileri geri için, yön belirlemek için bu kablo yani. Şu da şöyle gaz kablomuz. Şu artı, şu eksi, şu değişir zaten ortadaki sensörlerin kablosu, bu gaz kablosu. Şu alarmın artı eksisi. Buradan elektrik gidiyor. Elektrik gidişi oluyor. Bu da alarmın diğer fişi. 3 girişli zaten. Genelde hepsi aynı oluyor. Şu mor kablomuz dijital gösterge için. Bu şekilde arkadaşlar. Şu da göstereyim. Bu kablomuz da fren müşürü. Mesela frene bastığımızda şarjlar gitmesin diye. Onun için bu. Dediğim gibi arkadaşlar, beyin kabloları bu şekilde. Herhangi bir sorunuz olursa yoruma yazmanız yeterlidir.